Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Nereden nereye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün TYT'nin ikinci konusu hakkında soru çözeceğiz. İkinci konumuz Türklerin İslamiyeti kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Bakalım soru bizden ne istiyor? Kutadgu Bilig'te yer alan bu ifadelere göre yorumlarından hangilerinin yapılması doğru olur? Bizlere hangi ifadeler verilmiş? Hangi boy memlekete doğru kanun koydu ise o memleketini tanzim etmiş ve gününü aydınlatmıştır. Kanun ile ülke genişler ve dünya düzene girer. Zulüm ile ülke eksilir ve dünya bozulur. Kutadgu Bilig biliyorsunuz ki Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştı değil mi? Burada adaletin ülkeyi bir arada tuttuğu ile ilgili bir şey var mı? Tabii ki var. Peki hocam bunu nereden çıkaracağız? Bakın ne diyor? Hangi boy memlekete doğru kanun koydu ise o memleketini tanzim etmiş, günü de aydınlatmış değil mi? Şimdi hukuk kurallarına yaklaşımın egemenlik alanına etki etti. Diyor ki kanun ile ülke genişler ve dünya düzene girer, zulüm ile ülke eksilir ve dünya bozulur. Hukuk kurallarına yaklaşım egemenlik alanına etki etmiş mi? Etki etmiş. İyi davranırsan iyi olur, kötü davranırsan dünya bozulur diyor değil mi? Hukuk kurallarında değişiklik yapılmaması gerektiği ile alakalı bir yorum yapabilir miyiz değerli arkadaşlarım? Hayır, burada yorum yapamayız. Cevabımız C şıkkı. ÖSYM son 4 yılda 2 soru Gaznelilerden, bir soru Büyük Selçuklu, bir soruyu ise Anadolu Selçuklu Devleti'nden seçmiş. Bu sene Karahanlılara dikkat ediyoruz. Karahanlılar ve Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri'ne dikkat edelim. O yüzden ona göre sorular hazırladım zaten. Bu bilgiler Tolunoğulları ile ilgili aşağıdakilerden hangisini doğrulamaz? Bakalım Mısır'da Tolunoğlu Ahmet döneminde Nil Nehri üzerine bentler ve sulama kanalları yapılmış. Din ayrımı yapılmadan herkese eşit davranılmış. Camiler, hamamlar, hastane ve eczaneler yapılmıştır. A şıkkına baktığımızda tarımsal faaliyetler yaygınlaştırılarak geliştirilmeye çalışılmıştır. Bentler ve sulama kanalları. Tamamdır. Adalet ve hoşgörü ön planda mı? Ön planda. Din ayrımı yapılmadan herkese eşit davranma. Tamam. Ülke bayındır hale getirilmeye çalışılmıştır. Hocam bayındır ne demek? Bayındır kalkındırma demek değerli arkadaşlarım. Buradan çıkarabiliriz. Camiler, hamamlar, hastane ve eczaneler halkın yararına. Halka çeşitli alanlarda hizmetler var mı? Var değerli arkadaşlar. Hastane, eczane, camiler, hamamlar çeşitli hizmetler sunmuştur. Siyasi faaliyetlerden çok kültürel faaliyetlere ağırlık verildiği ile alakalı bir yorum yapamayız. Çünkü yukarıda ekonomik faaliyet de var, dini faaliyet de var değil mi? Cevabımız E şıkkı olacaktır. Hadi bakalım. Üçüncü soruya geldik. Sorumuz şöyle. Yakınlaştıralım biraz. Şöyle yapalım.
Bu arada seriyi yapan diğer hocalarımın gerçekten birbirinden değerli hocalar, isimlerini ben açıklama kısmına yazacağım. Bu uygulamanın durumlarından hangilerinin ortaya çıkmasına sebep olduğu söylenebilir. Karahanlılarda ilk Türk devletlerinde olduğu gibi ikili sistem uygulanarak devlet doğu ve batı olmak üzere iki koldan yönetilmiştir. Hocam biraz eskiye gidebilir misiniz, bir örnek verseniz? Öncelikle ikili teşkilat ne demek? Devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetirdi. En güzel örnek 1. Göktürk Devleti'dir. Bir tarafta Bumin Kağan, diğer tarafta İstemi Yabgu değil mi? Peki hocam bunun amacı neydi? Bunun amacı ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Peki ikili teşkilat olursa otorite zayıf mı olur yoksa güçlü mü? Tabii ki zayıf olur. Tamam. Eski Türk veraset anlayışının değişmesi. Burada eski Türk veraset anlayışı değişmemiş. Öncelikle verasette demek kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Küçük bir örnek vereyim sizlere. Ülke hanedanın ortak malıdır. Ülke hanedanın ortak malı olduğuna göre burada ikili teşkilat devam etmiş ve hiçbir şey değişmemiştir. Atabeyliklerin kurulmasıyla ikili teşkilatın hiçbir alakası yoktur. İkili teşkilat hanedan üyeleri tarafından paylaşılırdı. Atabey ne demek? Atabey meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişilerdir. Büyük Selçuklu Devleti zayıflayınca bunlar kendi bölgelerinde küçük devletçikler kurmuştur. Tamam. Cevabımız yalnız bir. Gelelim diğer soruya. Sorumuz şöyle. Hatta ben diğerini alayım. Diğer soruyla bunu pekiştirelim. Ülke hanedanının ortak malıdır ne? Hocam veraset ne demek diye sizleri duyuyor gibiyim. Daha iyi anlayacaksınız şimdi. Bakın. Bu durumun aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz? İlk Türk topluluklarında olduğu gibi Türk İslam devletlerinde de ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı geçerliliğini sürdürmüştür. Yani Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra da veraset devam ediyor değil mi? Peki bunların sonucu ne olacak? Bunun sonucunu bizden istiyor. Tamam. Hanedanın erkek üyeleri arasında mücadeleler yaşanacak mı? Yaşanacak. Mesela diyelim ki Hakan vefat ettikten sonra 4 tane oğlu var. Bu oğullar arasında mücadele olacak mı? Olacak. Kurulan devletlerin kısa ömürlü olması. Taht kavgaları olursa kısa ömürlü olurlar mı? Olurlar. Farklı ailelerin... Oho, bunu bırakacaksın. Sık sık taht kavgaları yaşanacak mı? Yaşanacak. Otorite nasıl olacak hocam? Otorite çok zayıf olacak. Değerli arkadaşlarım bakın ne diyor? Diyor ki ülke hanedanın ortak malıdır. Farklı milletlerden, farklı hanedanlardan bahsedemiyoruz. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Umarım ülke hanedanın ortak malıdır anlayışını iyice anlamışızdır. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Selçukluların bu tutumlarıyla amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Diyor ki Büyük Selçuklularda taşrada devleti temsil eden ikta memurlarına hizmetlerine karşılık olarak görev yaptıkları toprakların yalnızca vergi gelirleri bırakılmış. Topraklar genellikle devlet mülkiyeti altında tutulmuştur. Bakın bu kavramlara, bu kelimelere dikkat edin. Değerli arkadaşlarım sık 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 karşılaşacaksınız. Diyor ki Genellikle devlet mülkiyeti diyor. Peki hocam bunu gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? Aklına şu gelecek canımın cananı. İki gözümün çiçeği. Bak dikkat et. Eğer toprak devletin mülkiyeti altındaysa amaç feodaliteyi engellemektir. Anladın mı bunu? Anladım. Peki başka? Devlet denetimi dışında toprakların el değiştirmesini burada önlüyor mu? Önlüyor. Bak ne diyor? Diyor ki taşrada devleti temsil eden iktidar memurlarına hizmetlerine karşı olarak görev yaptıkları toprakların yalnızca vergi gelirleri. Toprakları vermiyor burada. El değiştirmesin diye. Merkeziyetçi devlet yapısını burada koruyacak mı? Koruyacak. Hocam bunu nereden çıkaracağız? Çünkü toprağın mülkiyeti devlete aitse merkezi otoriten güçlüdür. Feodaller ortaya çıkmaz, siyasi birlik bozulmaz. O yüzden merkeziyetçi devlet dediği otoritedir değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci konumuzun sonuna geldik. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Düşünceleriniz önemli bizler için. Diğer paylaşımlarda Osmanlı tarihi ve İnkılap tarihi hakkında soru çözeceğiz. ÖSYM son 4 yılda hangi konulardan soru seçmiş? Onlar hakkında ben sizlere hazırlayacağım değerli arkadaşlarım. TYT'yi zaten bitirdikten sonra sizleri AYT bekliyor. AYT daha çok bilgi ağırlıklı olacak. Hazırlıklı olun. ÖSYM benzeri sorular bulmak çok zor. O yüzden en ama en iyi soruları seçiyorum değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi hocalarımın isimlerini ben açıklama kısmında belirteceğim. Biliyorsunuz ki önemli hocalarla bu seriyi başlattık. Mesela coğrafyanın kodları var. Yunus Hoca'yı bilirsiniz. Değerli bir hoca değil mi? Barış Hoca biyoloji var. Bununla beraber Kenan Kara geometri var. SML Hoca matematik var değerli arkadaşlarım. Eminim ki işinize yarayacaktır. Ekleyeceğim. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.